Eş bulmada duanın önemi. İnsan talep etmekten başka bir gücü olmayan bir varlıktır. Talep ettiği şeyleri karşılayan ise Allahu Teala'dır. Bundan dolayı evlenmek isteyen kişi, Ya Rabbi, talep edilen şeyleri gerçekleştiren sensin. Şu özelliklere sahip bir kişiyle şu amaçları gerçekleştirmek için evlenmek istiyorum. Hakkımda hayırlı olacak bir eş bana lütfeyle diyerek eşini Allah'tan talep etmelidir. Bunu eşini bulana kadar yapmalıdır. Zira Allahu Teala talep edene vereceğini beyan buyurmuş ve ihtiyaç karşılanana kadar talep etmeye devam etmemizi emretmiştir. Evlenmek isteyen kişi, evlenmeye karar verdiği andan itibaren her gece dua ederek Allah'tan talepte bulunmasında fayda vardır. Hacet namazı kılarak yapması daha faydalıdır. Böylece evleneceği kişiyi bulamasa bile üzerine düşen dua yani talep etme vazifesini yerine getirdiği için inşallah ahirette mesul olmaktan kurtulur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah indinde duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Allahu Teala ondan istemeyene gazap eder, kızar. Ayakkabınızın kopan bağı dahil küçük büyük bütün ihtiyaçlarınızı Allah'tan isteyin. Zira Allahu Teala her şeyin ondan istenmesini ve duada ısrar edilmesini sever. Böylece her şeyi yapanın Allah olduğunun farkında olduğunuzu ve o yardım etmediği sürece hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini bildiğinizi ispat etmiş olursunuz. Alimler şöyle demiştir. Dua, isteklerin kabul olması için yapılan bir faaliyet değildir. Dua, vakti geldiği için yapılması gereken bir ibadettir. Nasıl ki ezan namaz vaktinin geldiğine işaret eder, aynı şekilde başınıza gelen her şey de o konu ile ilgili dua vaktinin geldiğine delalet eder. Nimet gelmişse hamd vakti gelmiştir. Sıkıntı gelmişse onunla ilgili yardım talep etme vakti gelmiş demektir. Yardım gelene kadar dua etmeye devam etmek gerekir. Vakti gelen duayı yapanlar dua imtihanını kazanmış olacaklardır. Bu imtihanı kazanmak için kişi hangi durumda nasıl dua etmesi gerektiğini öğrenmelidir. Vakti gelen duayı eden kişi istediği şey gerçekleşmese bile duanın sevabına nail olur. Vakti gelen duayı yapmayan kişi ise arzuladığı şey gerçekleşse bile duanın sevabına nail olmaz.